Hepinize yeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise'deyiz. Ve CraftRise arkadaşlar Skywars oynayacağız. Evet arkadaşlar, Skywars'ın bölümlerinden biri olan, sevdiğiniz bölümlerden biri olan tek başıma çektiğim bölümlere devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Olacak mı derseniz belki olacak, belki olmayacak. Hadi bakalım, bismillah. Ve oldu arkadaşlar, bloğun içine girdim. Gördünüz mü arkadaşlar, biraz önce bloğun içinde kaldım. Ve şu arkadaş bize mi geliyor? Evet. Ve oltayla düşürebilecek miyiz? Bence bir şansımız varsa düşürebiliriz. Bir şansımız yokmuş arkadaşlar, o zaman öldük. Öbür partımıza görüşmek üzereyle. Bay bay. Öbür partımızdayız. Arkadaşlar böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın videomu. Aha! Ha yine mi ya? Öldüm. O zaman bir partta görüşmek üzereyle. Arkadaşlarımıza bir yazalım video diye. Bakalım bir ne yapacaklar. Merak ediyorum. Bazıları inanır, bazıları inanmaz belki arkadaşlar. Ama inanırlarsa beni çok mutlu ederler. Bir de arkadaşlar çok kötü nezle olmuşum. Yani böyle bir anda bir şeyler olabiliyor. Kusura bakmayın. Yani şimdi ne yapsam? Şunu, o adam ölecek mesela. O adam ölecek. Onu ben anladım zaten. Bakın şimdi. Hop. Küfür etmek yasak kardeşim, bildiğin gibi. Hop. Evet şimdi. Yukarıda çatışma var arkadaşlar. Yukarıdaki çatışmaya gitmeliyiz. Hadi bakalım hangisi? Birinin 3, birinin 6 canı. Hangisi? Ben de seni keserim. Ben de seni keserim. Ben de seni keserim. Hop. Ben de seni biraz kesebilir miyim? Kes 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 kes. Kestim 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 kestim. Öldün zaten. Neyine gidiyorsun hala? Arkadaşlar bir yere kaçmalıyız yoksa öleceğiz. Çok güzel şeyler topladım arkadaşlar. Set oldum neredeyse arkadaşlar. Setimizi olalım. Ama bir tane oltamız yok ya. Olta da olsa güzel olacak ama olta yok işte.
Hop, hiçbirine de ıskaladık hepsini de arkadaşlar. Aa, buradaki sandıklar bakılmamış. İnşallah burada bir olta çıkar. İnşallah çıkar arkadaşlar da güzelce oynarız. Yok. Yok, olta yok arkadaşlar. Buna bakılmaz zaten. 3 kişi kalmış. O iki kişi kapışıyorsa biz de birini arkalarız. Onu da alır biteriz. İnşallah bu bir videomda lütfen bir win alayım. Lütfen. Aha olta. Oh. Sonunda olta çıktı be. Şöyle koydu ha. Hadi bakalım bir videomda da win almak istiyorum. Bakalım alabilecek miyiz? 3 kişi var. Nerede bunlar? En yakını şu an ikisi oradalar. Ya kapışıyorlar. Dur. Şuradakine bir ok. Ve şuradan gelecek sana, biraz bekle. Sadece biraz bekle. Ha, gap yedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hop. Gel. Ve kazandık arkadaşlar sonunda. Kazandık oley. İlk kez bir videomda kazandım arkadaşlar. O zaman öbür partımızda görüşmek üzereyle. Öbür parttayız arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Yakınlarda arkadaşlar kamera almayı düşünüyorum ve facecam'li videolar atmak istiyorum. İstiyorsanız aşağıya yorumlara yazın arkadaşlar istiyorsanız. Hop. Allah, yanlışlıkla gidiyordum arkadaşlar. Hani burada kimse yok arkadaşlar. Ana varmış. Herkes gitmiş. Bu arkadaş yokmuştu. Tamam, bu arkadaş yoksa biz bakalım. Güzel şeyler vardır belki. Bakın mesela Ender incisi çıktı. Aman. Aman öbür videoda yaptığım gibi yanlışlıkla Ender incisini atmayın. Hemen şuradan hop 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 bir dakika çekelim. Hadi bakalım. Bunda da alabilecek miyiz? Alabilecek miyiz arkadaşlar? Bilmiyorum. Belki alırız, belki alamayız. Ama çok güçlü kişiler varsa arkadaşlar hiç alamayız, onu söyleyeyim. Mesela bakın hiç güçlü değil. O çok güçlü, çok güçlü, güçlü, güçlü. Kaç, kaç, kaç. At Ender'ı. Ender incisi gücü. Kesin var ya, ben buraya gittim ya direkt buraya gelecek. İyi izleyin. Ha, gelmiyor mu? İyi.
İyi, düşmekten kurtulduk ya, o iyidir. Galip o arkadaş hala ortada aynen. Ne yapacağız arkadaşlar? Ona bir tuzak yapalım, hadi bakalım. Nerede o? Ortada ama ortanın aşağısında ve ben onu gördüm. Şu an iki kişi kapışıyorlar. Ben şu şey olanı düşürmek istemiyorum. Ben sadece bakacağım kim kazanacak. Az canı olanı öldürürüz. Oo, adam çok güzel kapışıyor. Ben de şöyle iki tane ateş topu attım. Ve biri ölecek galiba, hangisi ölecek onu da bilmiyoruz. Aha şu öldü, şunu öldüreceğiz. Işınlandı. Nereye ışınlandı? Şurada arkadaşlar gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Öldük. Ölecek arkadaşlar da onun için. Ve öldü arkadaşlar. Öldü. Resmen öldü. 1 ve 1 kaldık. Bakalım nerede arkadaş? Çok uzakta ama. İnşallah çok güçlü değildir. Böyle çok setli metli değildir. Hemen öldürürüz diyeceğim de çok setli ya bu. Değil mi bakayım? Evet. Seti de çok. Hadi gel. Hadi gel çal beni gönlüme. Hadi bu videomda da bir win. Yes be win. GG. İki videomda da yani bir videomda iki tane win almak çok iyi bir şey arkadaşlar. O zaman öbür partımızda görüşmek üzere. Öbür partımızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizim son partımız olacak. Sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. İnşallah bunda da bir win alabiliriz. Tamamdır, hop. İki tane ateş topumuz var, iyidir. Lütfen, lütfen almak istiyorum adamı. Adam alabilir miyim lütfen? İkisi kapışsın bakalım hangisi alacak. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Aha adamda makro var. Makro arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. O zaman bay bay.